Bir gün Messi ile Ronaldo bir kafede oturuyordu. Birden garson yaklaşıp sordu. "Size ne getireyim, şampiyonlar?" Messi dedi ki, "Bir fincan çay getir ama bardağı küçük olsun, kendimi daha büyük hissediyorum." Ronaldo hemen laf attı. "Bana da iki fincan kahve getir, biri kendim, biri de egom için." Messi gözlerini kısarak dedi ki, "Sen kahve içmekle uzun boylu olamazsın Ronnie." Ronaldo gülümseyerek cevap verdi. "Sen de çay içmekle GOAT olamazsın, Leo." Bunu duyan garson dayanamayarak dedi ki, "Bence size ne çay ne kahve. Bir tabak baklava getireyim. Ağzınız tatlansın." Messi ve Ronaldo baklava yemeye başlayıp tartış.